Turkovac acil kullanım onayı aldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yerli Covid-19 aşısı Turkovac'ın acil kullanım onayı aldığını açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Turkovac'ın üretimiyle birlikte bu aşımızı tüm insanlıkla paylaşmaktan memnuniyet duyacağız dedi. Bakan Koca, 50 yıl sonra Türkiye yüzdeden başlayarak Türk bilim insanlarımız tarafından %100 yerli olarak geliştirilen bir aşıyı geliştirmiş olduk. Aynı zamanda 24 yıl aradan sonra yerli aşımız üretilmiş oluyor. Böylece Covid-19 aşısı üreten 9 ülkeden biri olduk dedi. Amerika'da denendi, 6.2'lik depremden saniyeler önce halkı uyardılar. Amerika Jeolojik Araştırmaları tarafından yönetilen bir erken uyarı sistemi ilk kez büyük bir depremde kullanıldı. Sistem, yüz binlerce akıllı telefona depremden saniyeler önce uyarı mesajı gönderdi. Kuzey Kaliforniya'da 6.2 büyüklüğündeki depremi uygulamayı kullanan 500 bin kişi 10 saniye önceden haber almış oldu. En iyi simülasyonun gerçek deprem olduğunun altını çizen Robert de Groot, deprem bize sistem kullanma ve insanları uyarma işini daha iyi yapmayı öğrenme şansı veriyor dedi. New York Times, Omikron'dan ilk verileri paylaştı. İki kıtadaki 3 ayrı bilim insanı ekibi, Omikron vakalarının koronavirüsün önceki türevlerine göre daha sık hastalığa yol açtığını, ancak mevcut dalgalanmanın hızla artan vaka yüklerine rağmen korkulduğu kadar büyük bir felaket olmayabileceğini söyledi. Araştırmacılar, Omikron'un rotasını Güney Afrika, İskoçya ve İngiltere'deki nüfus üzerinden inceledi. Her bir ortamda elde edilen sonuçlar, henüz ön hazırlık olmasına rağmen varyantın insanları hastaneye düşürme olasılığının daha düşük olduğunu ileri sürdü. Los Angeles, Kaliforniya Üniversitesi'nde biyoistatistik uzmanı olan Christina Ramirez, panik yaratmak istemiyorum ama gardımızı düşürmemeliyiz dedi. Irak'ın Bağdat kentinde yüzünü ve vücudunu asitle tanınmaz haline getiren maskeli bir caninin saldırısına uğrayan güzel sanatlar öğrencisi Meryem Alrikabi'nin davası tüm dünyanın gündemine oturdu. Talihsiz genç kız, kendisiyle evlenmek isteyen 19 yaşındaki bir adamın o uyurken evine gizlice girerek gerçekleştirdiği asitli saldırının ardından aylarca hastanede yattı. Adına uluslararası bağış kampanyası düzenlenen genç kızın ailesinin en büyük isteği ise Türkiye'ye gelip tedavi olması. Amerika'da yaşayan Iraklı araştırmacı gazeteci Raşa tarafından düzenlenen çevrim içi bağış kampanyasıyla hem genç kızı hem de aileyi pek çok açıdan desteklemek hedefleniyor. Boks ve halter olimpiyatlardan çıkarılacak iddiası tartışma yarattı. Söz konusu habere göre Uluslararası Olimpiyat Komitesi boks, halter ve modern pentatlon branşlarını 2028 yılındaki Los Angeles oyunlarından kaldırma sinyali verdi. Bu branşların yerine ise sörf, kaykay ve sportif tırmanış oyunlar arasına dahil edilebilecek. Milliyet.com.tr'ye konuşan Türkiye Olimpiyat Komitesi Başkanı Profesör Doktor Uğur Erdener kararın yanlış yorumlandığının altını çizerek onlar da ayrı bir kategoride Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin tanıdığı federasyonlar yeni alacakları bir spor dalı için oyunları organize eden kent o sporu öneriyor. Ben bu dalları alabilir miyim diyor ve kurul ona göre karar veriyor diye konuştu.
13 yıl süren vasiliği geçen ay mahkeme kararıyla sona eren Jamie Spears, kızı Britney Spears'tan yine para talep etti. Mahkemeye başvuran baba, şarkıcı kızından saatlik 1200 dolar istedi. Britney Spears, geçtiğimiz günlerde babasının kendisi üzerindeki vasiliğinin kaldırılması için verdiği yasal mücadeleyi kazanmış ve bağımsızlığına kavuşmuştu. Ancak vasiliğin sona ermesinden bir ay sonra ünlü şarkıcının babası kızından para alma konusunda harekete geçti. Baba Spears, 40 yaşındaki şarkıcıdan mal varlığından kendisine yasal ödeme yapılmaya devam edilmesini talep etti. Ancak Britney Spears'ın avukatları bu isteği menfur olarak nitelendirdi. Spears'ın babasıyla davasının önümüzdeki aylarda başlaması bekleniyor. Vakıfbank dünya şampiyonu oldu. Temsilcimiz Vakıfbank, Ankara'da düzenlenen Kadınlar Dünya Kulüpler Şampiyonası'nın finalinde İtalyan temsilcisi Imoco Volley ile karşılaştı. Dev organizasyonun final maçında müthiş bir oyun ortaya koyan Vakıfbank, son şampiyon Imoco Volley'i 3-2 mağlup etti ve dünya şampiyonu oldu. Fenerbahçe'de Vitor Pereira ile yollar ayrıldı. Süper Lig'de aldığı başarısız sonuçların ardından Fenerbahçe'de teknik direktör Pereira dönemi bitti. Sarı lacivertli kulüp, Beşiktaş'ta Kadıköy'de 2-2 berabere kalınan derbi sonrası Portekizli teknik adamın görevine son verildiğini resmen duyurdu. Haftanın etkinlik rehberi ise şöyle. Alternatif tarzıyla dinleyenleri büyüleyen Hüsnü Arkan, Beyrut Performans'ta şarkılarını seyircileriyle beraber söyleyecek. Türk pop müziğinin usta ismi Levent Yüksel, Jolly Joker Vadi İstanbul sahnesinde izleyenleriyle buluşacak. Murat Munga'nın yazdığı, Murat Sarı'nın yönettiği Bir Garip Orhan Veli oyunu, Reha Özcan'ın yorumuyla Fişekhane ana sahnede seyircisiyle buluşacak. Oyuncu Serhat Kılıç'ın tek kişilik müzikli gösterisi Mizikoman, Saçmalıklar Çağı, Fişekhane ana sahnede izleyicilerini bekliyor. NASA Space Adventure uzay sergisi interaktif deneyim alanlarıyla Şubat sonuna kadar Metropol İstanbul'da olacak. Haftanın bir diğer dikkat çeken yapımı ise başrollerini Pelin Karahan, Cem Zeynel Kılıç, Meral Çetinkaya'nın paylaştığı Dalgalar ve İzler. Emre Kavuk'un yönetmen koltuğunda oturduğu film, hayata tutunmaya çalışan bir aile ve kızının hikayesini konu ediyor. Milliyet.com.tr editörlerinin derlediği Haftayı Kaçırma bülteninin sonuna geldik. Siz de haftanın gelişmelerinden haberdar olmak istiyorsanız sitemizi ziyaret etmeyi, sosyal medya hesaplarımızı ve YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın.